Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber Asus'un ProArt serisinden arkadaşlar, yani daha çok içerik üreticilerin ilgisini çekebilecek modellerden biri P A iki yüz yetmiş sekiz Q V'yi inceleyeceğiz. İncelememize geçelim. Standarda yakın bir kutusu var. Üzerinde ProArt serisinden olduğundan, delta değerinin ikinin altında olduğundan, renk gamutundan ve üç yıl garantili olduğundan bahsedilmiş. Kutudan H D M I kablosu, DisplayPort'tan mini DisplayPort kablosu, U S B kablosu ve güç kablosu çıkıyor. Adaptör entegre, ortalıkta ekstra yer kaplamıyor. Entegre adaptör olsa iyi olur dediğim şeylerden biri. Asus çerçevesiz tasarım demiş. Evet, kalın bir plastik çerçeve yok belki ama içeriden siyah şeritler var. Sert plastik ince çerçeveyle toplamda sekiz milimetre kadar. İnce de değil, rahatsız edici de değil. Koyu gri renkli bir plastik gövde. Çerçeveler sağlam hissettiriyor. Fırçalı metal görünümlü dokulu plastik standın hissi ise normal. Alt çerçevede altmış santim bir cetvel var aslında. Stand ayağındaki rehber çizgilerle de açısını kontrol edebiliyorsunuz. Standı monitörü yeterince stabil tutabiliyor, salınımı çok değil. Yükseklik ayarı yapabiliyorsunuz. Monitörü göz hizasında tutabilmek önemli. Sağa sola döndürebilirsiniz, kendinize doğru açılandırabilirsiniz. Pivot yani dikey olarak da kullanabilirsiniz. V E S A destekli, tamamen farklı bir standa oturtmak mümkün. Boynunda kablo tüneli var ama tabii en yukarı alınca ne yaparsanız yapın gizleyemiyorsunuz kabloları. Butonları önünde. Oyuncu monitörlerindeki gibi arkada bir joystick halinde değiller. İş odaklı olarak daha çok erişmeniz icap eder diye düşünülmüş belli ki. Giriş çıkışlarda bir Dual Link D V I'de normal D V I'ye göre altı pin fazlası var. Dolayısıyla iki K altmış hertz'i böyle destekliyor. H D M I bir nokta dört, DisplayPort bir nokta iki ve Mini DisplayPort bir nokta iki portu var. İki tarafı Mini DisplayPort kablo ile beraber MacBook Pro'mu bağlayabildim. MacBook Pro kullanıcılarının da hoşuna gidebilir. dört tane U S B üç sıfır portu var. Normal bir monitörde iki tane olsa dua ediyoruz. Bunlardan ikisi sola bakıyor, diğer ikisi arkaya. Video, fotoğraf işleri yapıyorsunuz diyelim. Bunlara kalibrasyon cihazı takabilirsiniz. Benim gibi bir kart okuyucu da takabilirsiniz. Kartım yüz megabayt bölü saniye destekli. Bu hızı da bu portlardan alabildim. iki çarpı iki watt hoparlörleri var. Ben iş masamda hoparlör kalabalığı istemiyorum açıkçası. Bunlar da işinizi görecek seviyede bir ses kalitesiyle bu meseleyi çözüyor. Maksimum sesleri monitör karşısındaki için gayet yeterli. Baslara çok çok az değiniyor ama detayları, çözünürlüğü iyi. Teknik detaylara geldiğimizde yirmi yedi inç iki bin beş yüz altmış çarpı bin dört yüz kırk çözünürlüğünde mat kaplamalı, yani yansıma yapmayan sekiz bit I P S bir panel. Evet, on bit değil ama on bit monitörler gibi pahalı da değil. S R G B ve R E C yedi yüz dokuz renk gamutlarının yüzde yüzünü gösterebilen bir monitör. Calman sertifikalı kutusundan çıktığı haliyle kalibrasyonlu ve Asus'un kalibrasyon bantlarında elde edilen sonuçlar bir doküman halinde sunuluyor. Tabii ki biz de kalibrasyon cihazımızla ölçümlerimizi yaptık. Şu anda ölçümleri ve tabloları görüyorsunuz. Lakin ben kendi deneyimimden bahsedeyim. Sony F D R A X yüz ile dört K yüz megabit videolar çekiyorum. Bu video da bu kamerayla çekildi ama aynı zamanda Sony A altı bin dört yüz ile S-Log profilinde RAW videolarda çekiyorum. Toplam dokuz modu var. Standart haliyle de kullanabilirsiniz ama video işleyeceğim için monitörü S R G B moduna alıyorum. Aslında manzara modu ve özelleştirebileceğiniz kullanıcı modlarıyla bu monitör aynı zamanda gayet iyi bir dizi film izleme monitörü. beş milisaniye tepki süreli, işten güçten sıkıldığınız vakit tek kişili oyunlar oynanabilir. Lakin piksel tepki süresi rekabetçi oyunlar için pek makbul değil. İşi bu değil sonuçta, merak edenler için bahsetmiş olayım. ProArt palet menüsü var. Burada parlaklık, kontrast, doygunluk, renk sıcaklığı, gama, siyah doygunluğu ve en önemlisi renk ayarları var. Bu ayarları yapıp kullanıcı modlarını özelleştirebilirsiniz. Monitör Adaptive Sync destekli ve U S B şarj ayarlarını görüyorsunuz. Monitör açık ya da kapalı şarj yapabiliyor. Fare, klavye şarj etmek için güzel aslında ama telefon için hızlı şarj destekli mi? Hayır, yavaş şarj ediyor. Mavi ışık filtresi var. Bu daha çok günlük işler yaparken göz sağlığını korumak için kullanabileceğiniz bir şey. Benim gibi saatlerce beyaz ekranda bir şeyler yazıyorsanız mesela. S R G B moduyla benim kullandığım kameralar da sekiz bit olduğundan kameralarım ne çekiyorsa onu görüyorum. Düzenleme sürecinde bir şey kaybetmeden renk ayarı yapıyorum. L U T atıyorum, kendim profiller oluşturuyorum. Delta değeri de ikinin altında ve tüm bu sürecin sonunda ortaya çıkacak meyveyi kullanıcıya, hatta belki kullanacağınız sektör icabı müşteriye ulaşacak nihai sonucu bu ekranda görebiliyorum ben. Burada en önemli konu bu monitörde ne üzerine çalışacağınız. Benim kamera ekipmanlarım ölçüsünde bu monitör bana istediğimi veriyor. Ama bir sinema kamerasıyla çalışıyorsanız, dört K on altı bit görüntüler çekiyorsanız mesela, o zaman kameranıza verdiğiniz para kadar monitörünüze de yatırım yapmanız icap ediyor. Asus ProArt P A iki yüz yetmiş sekiz Q V. Bu videonun çekildiği tarih itibarıyla üç bin beş yüz T L civarı. Güncel fiyatına mutlaka kendiniz bakın tabi. yirmi yedi inçte iki K gayet keskin bir görüntü demek oluyor. Tabii ki dört K görüntüyü dört K monitörde işlemek çok daha keyifli. Ama P A iki yüz yetmiş sekiz Q V'nin en büyük amaçlarından biri uygun fiyata profesyonel arenada iş yapmak. Ben benim kullandığım kameralar ölçüsünde gayet doyurucu bir deneyim elde ettim. İstediğim doğruluğu ve keskinliği buldum. Alınır mı diye soracak olursanız fiyatına kıyasla yeteneklerini, renk gamutunu başarılı buldum. Tavsiye edebilirim. Evet, böylelikle sizlerle beraber Asus'un ProArt serisi P A iki yüz yetmiş sekiz Q V monitörünü incelemiş olduk. Ürün ve inceleme videosu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Benim değinmediğim lakin sizin merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen sorun. Ben oradan cevaplıyor olurum. Aynı zamanda bana sosyal medya hesaplarım üzerinden de erişebilirsiniz. Özellikle Instagram üzerinden. İstediğinizi sorun. Vaktim olduğunca ben sorularınızı cevaplarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.